Bağlantı kurmak arasında bu iki olayın. Yani Giuliani'nin e, avukat olarak ekibin içine girmesiyle e, Halkbank Genel e, Müdür Yardımcısı'nın New York'ta olması e, bence çok bağlantılı şeyler değil. Yani ben açıkçası tam olarak anlayamadım. Neden Halkbank gibi bu davayla ilgili e, e, bilgiler e, de, adı çıkmış D dosyanın içinde olan birisi nasıl oldu da New York'a gelmek riskini göze aldı? Özellikle zaten yani bir sürü soru işareti var burada. Bir tanesi bu niye New York'a geldi? Diğeri Giuliani'nin ne gibi bir görevde olacağı. Benim daha önce duyduğum Giuliani'nin avukatlıktan çok bir şekilde lobicilik yapacağıydı bu konuda. Ve nitekim gelip Cumhurbaşkanı ile görüşmesi de biraz bunu, tayin bunu teyit ediyor. Bir de şöyle ilginç bir gelişme var. Yargıç bu haber artık basında Amerikan basınında Giuliani'nin avukatlığını yapacağı Zarrab'ın ekibine girdiği ortaya çıkınca davadaki yargıç bu konuyla ilgili bilgi istemiş. Yani Giuliani'nin avukat ekibinde olup olmayacağı konusunda ve teyit gelmemiş Zarrab'ın avukatlarından. Yani henüz böyle bir şey yok diye. Yargıç da şunu söylemiş. Ben yargıç olarak bunu söylemek zorundayım. Geçmişte Giuliani'nin belediye başkanlığı ekibinde ben de bulundum. Hatta o göreve geldiğinde beraber çalışmışlığımız vardı hukukçu olarak. Belki de o yüzden bu davayla ilgili bunu söylemem gerekiyor diye bugün New York Times'da bir yazı çıktı. Yani yargıçın da bir şekilde Giuliani ile beraber çalışmışlığı var. Bütün bunlar gösteriyor ki aslında Amerika'da kurumlar gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Yani Giuliani'nin girmiş olması işin içine Basında ilgi topluyor ve birazcık siyaseten olayı ıı, Türk-Amerikan ilişkilerine yansıtacak mesela bugün Rex Tillerson konuşacağız herhalde evet. dışişleri bakanı Ankara'da eminim bu konular açılacak.